Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Çatı herhalde.
Bir tanesiyle.
Evet.
Çatı abi.
Evet.
İyi mi?
Çünkü niye biliyor musun? Ta o ölmediği yerden benim canım gitti.
Allah Allah.
Evet, ben dedim sana seksen K D'si var dedim.
Henüz ölen yok.
İzliyor be. Çok felaket bir şekilde.
Henüz ölen yok.
O ne lan? Kurt koruması yapıyorum. Canım yüz seksen dokuz kaldı. Çatı üç var.
Adam B iki'de ha, B iki'de. B iki'ye bakın ya.
Tamam.
Ali abi sen bak.
Henüz ölen yok.
Geliyorlar.
Oh.
İlk kaybını.
Bak işte. Legend sızdı sözde.
dört. Bir de Legend. Güzel. Bir daha bence hiç çıkarmayacağım.
Legend hani yoktu abi?
Görev tamamlanamadı.
Hep yalan söylüyor bu.
Kaybettik. Bütün hedef bölgeleri koruyun. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Nuri basak mı?
Mavi takımda ölen yok.
T K attın Emre abi.
Olur atsın.
Hı.
<laughs> Hay Allah.
Görev Kazandı.
Bunlarda hile var değil mi?
Hı hı, var var.
Aa, adamda hile var, adam geliyor şey ölü, ölüyor.
Yani ateş yani şöyle söyleyeyim, ateş edişlerinde bir tuhaflık var.
Hı, çok değişik sıkıyor.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Kurtlar tek atmasın da bize. Çatı hepsi.
Emre daldığı zaman biz de dalalım. Beklemeyelim.
Adamlar bakmıyor abi sağ tarafa.
Ben dikkatlerini dağıtayım da.
Henüz ölen yok.
Ha, var.
Oo, tersten kafa.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Evet. Evet.
Lan adam bu mermi sıkıyor sanki çatıyı yıkacak. Sıçtık. Aşağı düşürmesinler de. Emre abi aşağı geliyor bir haberin olsun da.
B ikide o.
Belki değil mi?
Hı hı. O içeri gireni alır da sen dışarıdan içeri takviye olanlar al.
Kırmızı takımda ölen yok.
Geriden iki kişi alsan yeter.
Çatıda üç var. Yandan çıkmasın da.
Dur bakayım yanına. Tamam, aşağıya görüyorum ben. Sen de diğer yanda, diğer yanda.
Kırmızı takım
Çatıya çıkmış ya.
Bence gitme peşinden, Nuri ölürsün. Bak sağda Nuri balkonda. Nuri balkonda, balkona atladı. Gördün mü? Bak diğeri de yanda. Dur dur çıksın çıkarken
son bir dakika.
diyor.
Görev kazandı.
Bunlar ne çeşit bunlar ya? Hile var. Legend de var. Adam var. Adam alamıyor.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Sen biliyorsun Nuri, Ahmet bir şey diyorsa boşa demiyordur yani. Bunlar şunu alacak bunu alacak diyor ya.
Aynen.
Adamlar sözünde durmuyor çünkü.
Çatı abi hepsi.
Tamam.
Biri geliyor abi buradan. Haberin olsun. Buraya girdi.
Tamam. Görüyorum buradaki.
Henüz ölen yok.
Dur dur dur. Çıkacak.
Kırmızı takım Mavi takımda ölen
Tamam, hepsi çatıda abi. Geliyorlar abi.
Evet. Ben giriş
Oraya girdiklerini de söyle.
Tamam, biri geliyor buraya.
buzlayacağım.
Biri girdi.
Girmedi, girecek. Girecek.
Girmedi, tam ucunda.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu.
Tamam, öteki de merdiven çıktı, çatıya çıkıyor.
Süper kurt. Kurt vuruşu.
Evet.
Evet.
Görev atak. İkili combo. Kan kurdu.
Kraliyetin saldırısı süper ya. Da savunması az.
Evet, biraz az. Biraz az.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
İki çatı var abi.
Biri base'inde şu anda. Sıkıyor. Hadi bakalım.
Kırmızı takım kurdu kaybını verdi. Büyük kurt. İlk kan.
Tamam, çatıda hepsi.
Tamam. Eşitledik şimdi.
Mavi takımda ölen yok. Mavi takımda ölen yok.
Biri geliyor abi oraya.
Geliyor.
Tamam, girdi oraya biri abi.
Mavi takımda ölen yok.
Nerede o?
Bilmem orada falan da.
Çatıya bakayım bir, belki B ikidedir. Çatı temiz, B ikide o zaman.
Belki de temiz.
Yok. Balkonda abi herhalde. Ha, tamam oradaymış.
Görev tamam. Hazır.
Abi siz çatıya çıkın, ben de geleceğim de. Beni koruyun biriniz.
Tamam ben korurum.
Bütün hedef bölgeleri yok.
Var mı? Ciciş var değil mi? Nuri aşağı atladı.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Gel Nuri gel gel onların çatısındayım.
Ciciş var, O G var, hepsine yasaktır.
Abi bunlar var ya orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Çıkıyor abi, çıkıyor merdivenden, soldan. Solda da var. Abi tam pişti.
Bir tane bir tane daha varmış.
Kaybı.
Abi bir taneniz bak şeye bakın. Boruya, şey boruya diyorum. Merdivene bakın. Biriniz bana bakın. İki dakika bana bakın yeter.
Tamam. Ben bakarım merdivene.
Boruya, şey merdivene kesinlikle bakın. Geliyor adamlar.
Tamam.
Tamam sen merdivene bak Nuri. Gir. Tamam. Gel gir, gir, orada.
Oo burada bekliyormuş ya.
Mavi takım.
Dalacaklar gel. Nuri atla aşağı.
Bak bunları nasıl alırız biliyor musun abi?
Anlat abi.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Abi sağdan gidelim, içeri girelim direkt. Ready bir tane at yeter. Direkt başka red atmayın.
Onu da şeye mi atak? Tankerin olduğu yere.
Aynen öyle.
Tamam.
Tamam sen at Nuri.
Hızlı bir şekilde.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Gel gel gel. Arkana bakma.
Geldi.
Takım ilk kaybını verdi.
Devam devam devam.
İçeri gir.
Dayan dayan yükseğe çık.
Rapor ver.
Gel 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 geri gel.
Abi burada burada abi.
Nuri geri gel Nuri.
Tam kafadan.
Bak şimdi abi. Sen bomb... Tüpte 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 arkanda.
Hemen kur, hemen kur.
Sen kur bombayı kur.
Sen kur da hemen kaç, sana atlayacak. Allah kaçırdım.
Kaç kaç. Bak sen kaç şey. YouTuber. YouTuber kaç kaç kaç.
Can az abi. Helal.
O her türlü ölecek zaten.
Kazandı.
Bir el daha alsak tamam.
Tam aşağı atlayacaktım, adam vurdu.
Abi çatıya çık.
Ne yapalım şimdi?
Basacaklar. Çatıya çık.
Evet, evet. Çattan da tekrar atlayıp hemen kuralım mı bombayı?
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Taktik yapalım.
Geldi bak oraya.
Geldi. Geldi geldi. Çıkarmayalım tekrar. Yana bak. Yana bak. Nuri merdiveni sıfır. Karşı bende.
Tamam bura bende. Bu yan taraf bende.
Tamam.
Yana bakma.
Geldi.
Henüz ölen yok.
Zıpla zıpla yükleğe zıpla.
Mavi takım kaybını verdi.
Dayan dayan dayan.
Ya bir kafa gel be. Bastı bak arka geldi.
Geldi.
Büyük kurt.
İki tane ciş var abi.
Abi dur. Öyle dur bak. Biraz daha gel. Sola gel. Sola. Ya, dur öyle. Dur öyle. Dur. Geldi şiş. Merdivende merdivende.
Ucunda, merdiven ucunda.
Bas abi bas abi. Tamam geriye çık. Geriye çık. Biraz geriye gel. Ha öyle dur. Biraz sola gel. Biraz sola gel. Öyle dur. Kıpırdama. Bekle öyle. Hiç kıpırdama.
Bir tam merdivenin altında, ötekini.
Böyle hiç bekle. Böyle dur. Böyle dur. Bekle.
Abi sağ merdivenin ucunda. Sağdan merdivenin ucunda. Biri. Sana bakıyor.
Ben ikisini de görüyorum. O basmayacak. O basmaz.
Aynen aynen.
Abi eline bir tane red al. Bak red'i alta at. Kendini de zıpla. O tarafa değil. Solda alta. Bak merdivene geliyor. Merdivende.
Olsun abi, sıkıntı yok.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Ya ben şu karşıya var ya altı atacaktım, o da kalacaktı. Askıda kalacaktı. Sen de oradan alacaktın da yapamadım.
Aynen. Red'in üstünde sekecektir evet.
Önden basalım mı?
Abi alamayız ki. Gel basalım da.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Ne kadar red varsa atın. Tut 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 tut. Çık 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 çık. Hemen yükseğe atalım kendimizi, yoksa burada yem oluruz ortada. Geliyor. Sağda geliyor. At red'i, at red'i, at red'i. At red'i. Tamam. Biri gitti.
Kaybını verdi. İlk kan.
Geldi diğeri. Vur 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 vur. Vur vur vur. Allah öl be. Diğeri de geldi.
Abi canı gitmemiş ya.
Abi ölmüyor hiç canı ya. O kadar sıktım var ya.
Adam bana canım üç yüz, adam bana üç vuruş attı. Allah Allah.
Çok bir şarjör boşalttım üstüne, ölmedi.
Kurt verirse alırız abi.
Hadi be, çatıya çıkar abi bana bak.
Yani orada da basıyorlar.
Abi çatıya çıkalım.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Basmayacaklar bu sefer kurt.
<clears throat>
Bekleyin orada.
Biri bak geliyor ama. Ha, aşağıda. Aşağıda Nuri, Nuri tut orayı. Nuri tut, çıkacak.
Giriş abi altında Ali abi.
Hı hı.
Tam.
Henüz ölen yok.
Merdivene doğru gidiyordu.
Nuri oradan çıkarsa karşıdan da basarlar bak. Ne yap yap çıkalım. Geldi geldi geldi. Nuri yardım, Nuri yardım.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tamam süper. Geldi geldi geldi.
Teke tek savaş.
Adam hile mi ya?
Bu ne abi, adamın canı hala iki yüz.
Ben öldürdüm sanki bu adamı, yeniden doğdu gibi gördüm ama.
Aynen abi, ben de öyle bir şey gördüm.
Abi ciciş olmasa var ya.